Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden sınıflandırma konusunu anlatmaya devam ediyoruz. Bitkiler aleminde kalmıştık arkadaşlar. Bir önceki videoda mantarları detaylı bir şekilde anlatmıştık. Artık mantarlarla alakalı soru kaçıracağınızı zannetmiyorum. Şimdi artık bunu bitkilere yapacağız arkadaşlar. Bitkileri de detaylı anlatacağız ve ondan sonraki videolarda da hayvanları anlatıp artık sınıflandırmayı bitirmiş olacağız abicim, tamam mı? Arkadaşlar konuya başlamadan önce bundan sonra konu anlatımı videosu mu çekelim yoksa direkt olarak sınıflandırmanın sorularını mı çekelim, tamam mı? Bunu hemen yorumlar kısmına yazarsanız yönlendirmiş olursunuz. Ona göre soru istiyorsanız soru çekelim. Eğer ki hayır hocam yok konu çekelim, ekolojiyi veya diğer konuları çekelim. İstediğiniz bir konu varsa onun çekimini de yapabiliriz abicim. Yorumlara göre bir sonraki videoda hangisini çekeceğimizi yönlendirmiş olacağız. Artık böyle videolarda size soru şeklinde soracağım. Cevaplarsanız çok çok memnun oluruz arkadaşlar. Biz de onun doğrultusunda bir sonraki videomuzu seçmiş oluruz. Geldik şimdi bitkiler alemine. Bakın bitki dediğimiz zaman, hemen aklımıza gelecek şeyler şunlardır. Birincisi aktif hareket etmez abicim. Bitki dediğin aktif olarak hareket etmiyor. Yerinde olacak bir. İkincisi bunların kloroplastları olacak, klorofilleri olacak. Bunlar fotosentez yapacak. Bitkiler fotosentez yapacak. Ha, fotosentez yapmayan bitki var mı? Var abicim. Fotosentez yapmayan bitki de var. Tam parazit bitki denir onlara. Bitkilerde parazitlik durumu söz konusudur. Onu da anlatayım, ondan sonra geçelim. Bitkiler tam parazit olan da vardır. Yarı parazit olan da vardır. Tamam mı? Yani parazit bitki de vardır. Tam parazit dediğimiz bitki direkt olarak başka bir canlının üzerinde yaşıyor. Başka bir bitkinin üzerinde yaşıyor. Emeçlerini onun iletim demetlerine gönderiyor. Hem suyunu buradan alıyor hem de bitki fotosentez yapmış daha önceki bitki. Ondan glikozu alarak yaşamına devam ediyor. Yani tam parazit bitki ne kökü var, hiçbir şeyi yok. Üzerinde yaşadığı bitkiden hem suyunu alıyor hem de glikozunu alıyor. Tamam mı? Eleman fotosentez yapmıyor. Ama yarı parazit bitki dediğimiz normalde üzerinde yaşadığı bitkinin su borularına emeçlerini gönderir. Sadece suyu üzerinde yaşadığı bitkiden alır ama kendisi fotosentez yapabilir. Buna yarı parazit denir. Eğer fotosentez de yapmayıp suyu ondan alıyorsa buna da tam parazit denir. Yani genelleme yapılırken kesinlik sorularında bütün bitkiler fotosentez yapar derse hayır abicim, parazit bitkiler fotosentez yapamaz. Bunu bileceğiz, tamam mı? Bunu da anlatmış olalım. Şurada kalsın.
Ama bitkileri genellemeye vurursak eyvallah, bitkiler aktif hareket etmezler. Bitkiler kendi besinlerini kendileri yaparlar. Fotosentez yaparlar. Toprağa bağlı yaşarlar. Işık enerjisini kimyasal enerjisine çevirerek inorganik maddelerden organik madde üretirler. Yani kendi besinlerini kendileri yaparlar. Parazitler hariç. Ökaryot hücre yapısına sahip çok hücreli canlılar, eyvallah bitkiler ve hücre duvarları var ya. Bitkilerin de mantarlar gibi hücre duvarları var ama bu hücre duvarları selülozdan meydana gelmiş. Selülozdan, unutmayın. Mantarlarda kitindi, bakterilerde peptidoglikandı, bitkilerdeki hücre duvarı da arkadaşlar selülozdur. Yedek besin deposu, bak hepsini yazacağım. Bakterilerin yedek besin deposu glikojendi. Hayvanların glikojendi, mantarların glikojendi ama bitkilerin yedek besin deposu nişastadır, banko test sorusudur. Hücre duvarı mantarların kitindi, bakterilerin peptidoglikandı, bitkilerin hücre duvarı selülozdur. Bir daha söylersem bitkilerde selülozdan oluşmuş bir hücre duvarı ve yedek besin depoları arkadaşlar nişastadır. Nişasta şeklinde depo eder. Tamam mı? Bunu bileceğiz. Ve bitkilerde bizde olduğu gibi bir sinir sistemi yoktur arkadaşlar. Bizdeki gibi bir sinir sistemi yoktur. Bunu bileceğiz. Sinir sistemleri yok. Hormonlarla kendilerini, bitkisel hormonlar vardır. Onlarla kendilerini denetlerler. Tamam mı? Metagenez soruları gelebilir. Bazı bitkilerde, kimlerde bunlarda? İlkel bitkilerde, ilk basit yapılı bitkilerde metagenez, döl almaşı görülür. Kimlerde bu? Eğrelti otunda, karayosununda. Tamam mı? Bak bunları unutmayın. Metagenez dediğimiz döl almaşı şu. Eşeysiz üremeyi eşeyli üreme takip ediyor. Yani ikisi aynı anda oluyor. Eşeysiz üreme sonra eşeyli üreme. Buna ne diyorum abicim? Metagenez diyorum. Unutmayın. Kimde varmış? İlkel bitkilerde, yani karayosunlarında ve eğrelti otlarında var. Gelişmiş bitkilerde ise, gelişmiş bitkilerde tohum ile eşeyli, vejetatif üreme ile eşeysiz ürüyor. Bak bir daha söylüyorum. Bitkiler, yani gelişmiş bitkiler iki şekilde ürer. Ya tohumla ürüyor. Buna eşeyli denir. Çünkü tohumun oluşması için erkek sporla dişi spor, yani sperm ve yumurta diyelim bize göre. Bunlar birleşerek tohum oluşturur. Ama bazı bitkiler de tohum oluşturmadan ürer. Örnek çekirdeksiz üzüm. Lan adı üstünde çekirdeksiz üzüm. Bunun tohumu yok ki toprağa atıyorsun. Ne yapıyorsun? Dalından bir parça koparıp gidip onu ekiyorsun. İşte buna vejetatif üreme deniyor. Tamam mı? Veya gül. Gülün tohumunu atmıyorsun. Dalından parçayı koparıp gidip ekiyorsun. Bu vejetatif üremedir. Buna çelikle üreme denir. Vejetatif çelikle üreme denir. Tamam mı? Veya patates. Patates yumruğuyla ürüyor veya çilek sürünücü gövdeyle ürüyor. Bunlar hepsi vejetatif üreme, eşeysiz üreme yollarıdır. Ama eşeyli üremesi nasıl? Tohum. Tohumu atarsın toprağa. Bitti abicim. Tohum oluşabilmesi için de dişiyle erkeğin birleşmesi lazım. Unutma. Tohum, çekirdek öyle oluşur abicim. Bileceğiz. Yani çiçek öyle oluşur.
Bitkiler damarsız tohumsuz. Bak damar dediği iletim demeti. Yani bitkilerin köklerinden toprağa doğru su çektiği veya organik maddeyi taşıdığı iki tane demeti vardır. Birincisi ksilem, suyu taşır. İkincisi floem. Floem dediği de bitki fotosentez yapıyor ya, o fotosentez ürünlerini floemle taşır. Yani organik madde taşıyor. İki tane borucuk. Ksilemle floem. Buna iletim demeti denir. Damar deniyor. Damar, damar. Yani bitkilerin bazılarında bu yok. Bu elemanlarda hem iletim demeti yok hem de tohumu yok. Yani buna damarsız tohumsuz deniyor. Veya damarlı tohumsuz veya damarlı tohumlu, çok takılmayın. Üçe ayrılır bitkiler. Damarsız tohumsuz, damarlı tohumsuz ve damarlı tohumlu olmak üzere üçe ayrılıyor arkadaşlar bitkiler. Tamam mı? Şimdi ilk önce damarsız tohumsuzlardan bu işi anlatmaya başlayalım. Damarsız tohumsuz dediğimiz ilkel bitkiler kim biliyor musun? Bunlar karayosunu. Bak karayosunu gördün mü? Damarsız tohumsuz karayosunu. Nerede biliyor musun bu? Bak buradan tam fotoğraf almamış ama. Hatırlayın ağaç gövdelerinin yanında böyle böyle bak gördün mü? Şöyle yeşilimsi yeşilimsi yerler olur. Şimdi aklına geldi eminim, tamam mı? İşte bunlara karayosunu deniyor. Arkadaşlar bu karayosunları ağaç gövdelerinde, kayalıkların üstlerinde yer alıyor. Bunların gerçek kökleri yok. Gerçek gövdeleri yok. Gerçek yaprakları yok. Unutmayın bunlar böyle bir şey. Bunların toprak altına giden kısımları falan filan yok. Bunlar ne yapıyor biliyor musun? Suyu nereden alıyor? Bunlar genellikle ağaçların güneşe bakmayan yönlerinde yetişirler. Havanın nemini alırlar. Havanın nemini alıyorlar. Sonra karbondioksitini alıp fotosentez yapabiliyorlar ama gerçek kökleri, cartları, curtları yoktur. İletim demetleri olmadığından damarsız tohumsuz deniyor. Karayosunu denilince aklımıza metagenez gelecek. Bak metagenez gelecek. Neydi bu? Eşeyli üremeyi eşeysiz üremenin takip etmesi. Metagenez. Tamam mı? Çiçeksiz bitki gördüğün gibi. Gerçek kök gövde yaprak yok. Bak görsel hafıza kafaya at ondan sonra git. Tamam mı? İletim demeti yok. Gerçek kök gövde yaprak yok. Üretimleri metagenez ile oluyor. En çok bilinenleri zaten karayosunları ve ciğer otları. Arkadaşlar işte bunların üreme evresinde bir sporofit bir gametofit olduğu dönemler vardır. Bunları anlatıp iyice kafanızı yormayacağım. Yani bunları bilmeniz yeterlidir. Şimdi geldik ikincisi damarlı tohumsuz bitkiler. Damarlı tohumsuz bitkiler. Bunlar iletim deme, bak damarlı derse iletim demetleri var. Bakın arkadaşlar eğrelti otları. Bak gördünüz mü? Eğrelti otları böyle. Hani evlerde olur, kedi merdiveni şeklinde olur ya, onlar arkadaşlar eğrelti otları. Bunların gördüğünüz gibi gerçeğleri var. Ne denir bunlara? Efendime söyleyeyim. İletim demetleri var. Rizom adı verilen toprak altı gövdelere sahiptir. Gördüğünüz gibi rizomadan toprak altı gövdeleri vardır. Bunlarda gerçek kök, gövde ve yaprakları vardır.
Tohumsuz dediğine göre çiçeksiz. Bir kere bunu bileceğiz. Çiçeksiz ama iletim demetleri var. Gerçek kök gövde yaprakları var. Bunlar eşeyli ya da eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği metagenezle de ürer. Yani metagenez dediğimiz zaman karayosunları ve eğrelti otları kafaya çakacaksın. Kafaya çakacaksın. Bunlarda gerçek kök gövde var. Bunda gerçek kök gövde yok. İletim demetleri var. İletim demetleri yok. Tamam mı? Bunda sporofit evre daha uzun. Burada gametofit evre daha uzun. Çok önemli değil. Bilirseniz bilin. Tamam mı abicim? Böyle. Örnek kibrit otları, at kuyrukları ve eğrelti otu. Yani günümüzdeki petrolün asal nedenleridir arkadaşlar. Bunların döneminde birikmesi sonrasında şu anda petroller meydana gelmiştir diyoruz. Tamam mı? Üçüncüsü damarlı tohumlu bitkiler. Arkadaşlar damarlı tohumlu bitkiler üçüncüsü. Bak bunu damarlı tohumluyu açık tohumlu ve kapalı tohumlu olmak üzere arkadaşlar ikiye ayıracağız. Açık tohumlu bitkiler ve kapalı tohumlu bitkiler olmak üzere bunları ikiye ayıracağız. Yalnız bunun anlatımını, yani açık tohumlu ve kapalı tohumluyu bir sonraki videoda anlatacağım. Çünkü videoyu bölmek istemiyorum, tamam mı? Yani girip bir sonraki videoda açık tohumlu ve kapalı tohumlu diye başlık atıp ikisini bir arada anlatıp bir sonraki videoda da tek çenek, çift çenek, en son hayvanlar alemine giriş yaparak konumuzu bitirmeyi düşünüyorum abicim. Bir önceki işte başlarken de, yani videoya başlarken de söylediğim gibi eğer istediğiniz bir sonraki videoda hani konumu anlatalım, bu sınıflandırma sonrasındaki videoda direkt soru çözümlerine mi geçeyim? Yoksa konumu anlatayım, istediğiniz bir konu veya istediğiniz soru çözümleri videosu varsa, hocam kalıtımdan soru çözüm videosu yapın ya. Çok önemli. Kalıtım, belirli kalıtım sorularını çözemiyorum. Soy ağaçlarını çözemiyorum. Veya hocam işte boşaltım sisteminden soru çözüm videosu yapın diye yorumlara yazarsanız en çok yorum hangisinden geliyorsa arkadaşlar onu çekip atacağım sonraki dönemlerde. Tamam mı? Sıralamamızı buna göre yapıyoruz. Bir sonraki videoda artık damarlı tohumlu bitkileri anlatmaya başlayacağız arkadaşlar. Açık tohumlu ve kapalı tohumluyu anlatıp bu konumuzu bitirmiş olacağız. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.